bin dokuz yüz altmışlı yıllardan bu yana Türk Silahlı Kuvvetleri'ne girmek için yapmadıkları şey kalmadı. Soruları çaldılar, öğrenci yetiştirdiler, özel eğitimi aldılar. Onlara işte önce kendi okullarına, sonra bu anlaşılmasın diye işte başka okulların ara üzerinden içeriye soktular, dershaneler açtılar. Biz silahlı kuvvetler olarak da sadece FETÖ'cülere değil, aynı zamanda tarikat ve cemaatle irtibatı olan buna benzeri FETÖ'cü benzeri şeyleri, oluşumları Türk Silahlı Kuvvetleri'ne almamak için çok çaba sarf edildi. Ama bunlar harp okullarına girdiler, askeri okullara girdiler. İlk girişleri daha önce de defalarca anlattık. İşte seksen altı yılında askeri Kuleli Askeri Lisesi vesaire. Şimdi girdim. Biz silahlı kuvvetlerde, yani biz derken Türk Silahlı Kuvvetleri'nin disiplin işte ceza neyse, bunlar uygulanarak tespit edilenler ihraç edildi. Tespit edilenler ihraç edildi. Sonra AK Parti iktidara geldi. Bu tespit edilenler ihraç edilince dediler ki bir dakika ya, namaz kılıyor, oruç tutan çocuklar, aldığı secdeye değen çocuklar atılıyor diye büyük bir kampanya başlatıldı. Ve bu kişilerin Türk Silahlı Kuvvetleri'nden ihraç edilmeleri karşısında yasa değişikliklerine gittiler. Hatta Yüksek Askeri Şura'da ihraç edilen, yani geriye dönüşler yargı yoluyla, çünkü yargıda da hakimiyetleri artmıştı o dönemde, Silahlı Kuvvetleri ihraç ediyor, yargı yoluyla geri dönüyorlar. Yargı yoluyla geri dönmesini engellemek için Yüksek Askeri Şura kararıyla ihraçlar başladı. Bunların hepsine şerh koydu. Hatırlayın, Abdullah Gül koydu. Ondan sonra Tayyip Erdoğan koydu. Yani bu Yüksek Askeri Şura'da bu kişilerin atılmaması için her şeyi yaptınız. Sonra Yüksek Askeri Şura kanunu değiştirdiniz. Dava yolu açtınız.
Yargıya açıldı. Yaş kararlarını yargıya açtılar.
Ondan sonra bu çocuk, evet, evet, evet. Yani ondan sonra bu kişilerin iki bin on, bu atılanların tamamı yüz elli bir, yüz elli iki diyor. yüz elli iki tane generalin tamamı iki bin on bir ile iki bin on beş tarihleri arasında bu Yüksek Askeri Şura'da albay olmuş, general olmuş, bir üst rütbeye terfi etmiş kişiler. Bunların tamamının terfilerinde Sayın Erdoğan başbakan, başbakan olma sıfatı nedeniyle de Yüksek Askeri Şura Başkanıydı. Ve Hulusi Akar Genelkurmay Başkanıydı. İkinci, onların oylarıyla bu kişiler ve Sayın Başbakan'ın o dönemde Yüksek Askeri Şura Baş-, Başbakan olması onayıyla bu kişiler terfi ettiler. Ve bu kişilerin tamamı, terfi edenleri ben listesini de attım oraya, hangi devre kaç kişi etti diye. Bunların tamamı Türk Silahlı Kuvvetleri'nin işte bu on beş Temmuz darbe girişiminin içerisinde yer aldılar. Kardeşim, yani bir laf ederken arkasına bak. Yani diyorsun ki bunlar harp okulundan mezundu. E ben de diyorum o zaman bunlar da senin başbakanının Yüksek Askeri Şura Başkanı olduğu dönemde terfi edip generaller. Şimdi böyle bir şeye mi girelim yani seninle? Yok öyleydi böyleydi. Yazıklar olsun bu teğmenlerle bu FETÖ'cüleri aynı kefeye koymaya utanmıyor mu bir insan ya? Yani bunlara lütfen sizler de bir şey söyleyin. Yani bunlara bir şey söylemediğiniz süre içerisinde, bu tepki göstermediğiniz zamanlarda herkes kendisini bu ülkenin kralı işte şeyi zannederek başlıyor. Yok sen de böyleydin, sen böyleydin, atın bunu içeri, tutun bunu dışarı. Bu böyle bir ülke, bizim hayalimizdeki ülke bu değil.
Evet.
Komutanım ben size şöyle bir ek yapayım. Yani e, siz de anketlerden de söz ettiniz e, Atatürk'e e, ilgi konusunda. Mesela bugün e, eski İçişleri Bakanı Beşir Atalay'ın vakfının bir anketi var. Yıldıray Oğur yazmış. Yani orada ilk on bölümde kimlik konusunda kendinizi nasıl tanımlıyorsunuz da Cumhuriyetçi, Atatürkçü, Kemalist, ulusalcı bu tanımlamalar öne çıkıyor. Yani bu başlıklar ön plana çıkıyor. Zaten e, dediğiniz gibi bu noktada e, halkımızın müthiş bir hassasiyeti var, müthiş bir tepki var ama dediğiniz şeye katılıyorum. Yani burada Varanka tepki gösterebiliriz tabii ki. Yani burada e, yapılan bu e, gerçekten çok kötü e, ifadeler, e, ithamlar. Ama bir yandan da şunu e, konuşmak lazım. Yani M H P içinde ilk etapta Bahçeli konuşana kadar e, kendi gazetelerinde ve M H P'li isimler bu noktada teğmenlere sahip çıkarken konuştuktan sonra geri adım attılar. E şimdi A K P içerisinde Mehmet Ali Çelebi'den başlamak üzere e, tepki gösterebilecek isimler var, susuyorlar. E, a, yani ben M H P içerisinde kesinlikle bu konunun e, büyük bir tartışma konusu olduğunu düşünüyorum en, en basitten. A K P seçmenine siz çağrı yaptınız. Kesinlikle katılıyorum. Aynı zamanda bu toplumun genel kesiminde Sinan Oğan da Cumhur İttifakı içerisinde destek vermiş, yer almış bir isim. O da çıktı, tepki gösterdi. Onun gibi bence e, bu noktada teğmenlerimize, Türk Silahlı Kuvvetlerine sahip çıkılması lazım. Çünkü e, bir eğer itibarla alakalı, T S K'nın itibarıyla alakalı bir şey konuşacaksak zaten burada sahip çıktığınız zaman itibarını siz kazandırmış oluyorsunuz. Yani e, şimdi ben son noktada son durumla alakalı şimdi e, Ersin de görüştü, ben de Mustafa Bey'le görüştüm. Mustafa Güler teğmenlerin avukatıyla. Şimdi benim de takıldığım nokta o.
Evet.
Siz söylediniz komutanım, yani dediniz ki yirmi beş Kasım'a, Yaşar Güler'in yirmi beş Kasım'a işaret etmesi benim de dikkatimi çekti. Herkes de sanki yirmi beş Kasım'da bu iş çözülecek gibi bakıyor meseleye ama şimdi Mustafa Güler diyor ki e, biz diyor dosya kapsamında dosyanın tamamını istedik. E, çünkü ona göre dosyaya bakacağız. Bir savunma hazırlayacağız. Ama bize dediler ki dosya bizde de yok. Yani şu anda Yüksek Disiplin Kurulu'nda bir e, bir savunma vereceğiz ama e, Yüksek Disiplin Kurulu'nda daha dosya yok. E, dolayısıyla bu işin uzayacağını düşünüyorum.
Ü-
Öyle yirmi beş Kasım'da e, şu anda e, kararın çıkabilmesi için bir ne yazık ki bir durum yok ki ortada yani.
Yok ortada, öyle görünüyor.
Üç gün içinde e, savunma verecekler mi komutanım? Sizin bu konuda bilginiz var mı?
Ya, evet. Şöyle, e, disiplin kanunumuzda, Türk Silahlı Kuvvetleri Disiplin Kanunu'nda üç gün içerisinde savunma vermesi. İsterlerse kendilerine ek süre verilebiliyor. Savunma verecekler. İsterlerse yine e, Yüksek Disiplin Kurulu'nda da kendi savunmalarını yapabilirler. Tanık talep edebilirler ki bence e, tanık talep etmeleri gerekir. Etmelidirler de zaten. Şimdi burada tabii ki e, olay hukuki olmaktan ziyade bir başta Türk Silahlı Kuvvetleri'nin başkomutanı olan Sayın Cumhurbaşkanı'nın bir şeyi var, e, baskısı var. Yani baskısı şöyle aleni baskısı var. Bunları diyor atacağız diyor. Bunların Türk Silahlı Kuvvetleri'nde yeri yok diyor. Şimdi böyle bir cümle yapmaya, böyle bir cümle kurmaya bu ülkede başta Cumhurbaşkanı, Genelkurmay Başkanı kim olursa olsun kimsenin böyle bir yetkisi yok. Türk Silahlı Kuvvetleri'nde bir kişinin nasıl atılacağı, nasıl ihraç edileceği bizim yasalarımızda var. Eğer siz böyle konuşursanız o zaman siz demek ki bütün yasaların üzerindesiniz. Siz atın derler, atılır, tutun derseniz tutulur. Şimdi burada en büyük görev kime düşüyor biliyor musunuz? Kara Kuvvetleri Komutanlığı Disiplin, Yüksek Disiplin Kurulu üyelerine düşüyor.
Evet.
Yüksek Disiplin Kurulu'nun başında Kurmay Başkanı var, Kara Kuvvetleri Komutanlığı'nın. Yine Personel Başkanı var. Yine İstihbarat Başkanı, işte Lojistik Başkanı, yaklaşık işte bir başkan ve altı üyesi var. Başkanın adı Korgeneral Tevfik Algan. Kurmay Başkanımız bu. Niye isimlerini söylüyorum? Herkes bilsin. Yani bu ülkede verilen kararları kimin verdiğini hepimiz bilelim. Böyle perdenin arkasında, sis perdesinin arkasında ben yaptım oldu olmasın. Sayın Korgeneral Tevfik Algan bu Hava Harp, şey, Kara Harp Okulu mezunudur. Ve Korgeneral rütbesine gelmiş. Bu okuldaki teğmen olmuş, yüz teğmen olmuş. Bu okulun havasını, silahlı kuvvetlerin kokusunu, ruhunu içine sindirerek bu rütbelere kadar gelmiş. Burada vereceği karar tamamıyla bu olayla ilgili olmalı. Yani Cumhurbaşkanı şöyle dedi, yok işte efendime söyleyeyim Varank böyle dedi, efendim bilmem işte Metiner şunu dedi. Ve bunlardan hiçbir şekilde olmamalı. Şuna bakmalı birincisi. Bir, arkadaş madem bu mevzuatta kaldırıldı, mevzuatta kaldırıldı, o zaman bu on altı Ağustos iki bin yirmi dört tarihinde Milli Savunma Bakanı'nın ve Genelkurmay Başkanı'nın önünde okundu. Orada suç olmadı. Bu çocuklar bunu okuyarak suç işlememişlerdir. Birincisi bu. İkincisi, bunu okumayın dedik size. Değil mi? Yedi defa dedik. O zaman okudunuz. Bu ne suçu olur?
Ne suçu olur bu? Emre itaatsizlik suçu olur. Zaten bugün Milli Savunma Bakanı bunu Milli Savunma Bakanlığı yaptığı açıklamada bunun Atatürk'le bilgisi olma emre itaatsizlik olduğu için bunları yargılamaya sevk ettik diyor. E emre itaatsizlik suçuna Yüksek Disiplin Kurulu'nun bakma yetkisi yok. Yüksek Disiplin Kurulu bir tek suça bakıyor. Şeye bakıyor. Sadece ihraçlara bakıyor. İhraç suçlarının arasında da emre itaatsizlik yok. Emre itaatsizlik işte kışlayı terk etmeme suçuyla ilgili. O zaman burada yapacağı şu. Bu, bu suça verilecek, yani burada o, olay şudur. Meydana yapılan eylem emre itaatsizliktir. Emre itaatsizliğe bakma görevi de Yüksek Disiplin Kurulu'nun değil deyip görevsizlik kararı verip bunu disiplin amiri tarafından cezalandırması gerekir diye karar vermesi lazım. Yani yasa bunu emrediyor. otuz sene bu savcılık yaptık, hakimlik yaptık. Bunun